Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine kitabımız aynı. Değerler Psikolojisi, Gençlik, Din ve Değerler Psikolojisi diye. Kaçıncı yazımız oldu? 5 oldu galiba. Din eğitimi, gençlik ve kişilik bu sefer konumuz. Halil Ekşi'nin yazdığı. Doçent Doktor Atatürk Eğitim Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü. Şu an doçent olmuştur muhtemelen. Yani profesör olmuştur muhtemelen. Konumuz din eğitimi, yani din eğitimi, gençlik ve kişilik. Kişiliği önceki şeylerde, makalelerde konuşmuştuk ama her makale, yani her videonun ayrı bir şekilde izlenmesinin kolay olması için yine her şeyi baştan alacağım. Yani diyelim ki siz işte birinci, ikinci videoyu izlediğiniz zaman birinci videoyu veya üçüncü, dördüncü videoyu izleme ihtiyaç duymamanız gerekiyor. Bu şekilde her konuyu yine baştan alacağım. Yine kişiliğin ne olduğunu anlatacağım. Yine gençliğin ne olduğunu anlatacağım. Yine din eğitimini anlatacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Din eğitimi karakter eğitimini içerir ve şahsiyet bütünlüğünü sağlamaya amaçlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin amaçları sayılırken iş dünyasında içinde yaşadığı aile ve toplumda inanç ve ibadet yönünden de dengeli ve uyumlu bir kişilik kazandırmaktan bahsedilmektedir. Bu konu o kadar önemli kabul edilmektedir ki 1977 yılında Mekke'de toplanan Dünya İslam Eğitimi 1. Konferansı'nda İslami eğitimin amaçlarından biri kişinin ruh, zeka ve duygularının terbiye edilmesiyle birlikte bütün bir kişiliğinin dengeli olarak büyüyüp gelişmesi olarak belirlenmiştir. Dolayısıyla İslam eğitiminin temel gayesi iyi ve evrensel insan yetiştirmek, insan-ı kamile ulaşmaktır. İslami eğitimin amacı Allah'ın kendisine yeryüzünde bildirdiği görevi yerine getirmek için insanın fiziki, zihni ve manevi temel duygularını gidermek ve kendini gerçekleştirmeye yönelik ahenkli bir gelişimdir. Yani din eğitiminin amacı ne olması gerekiyor? Aynı şekilde kişiye kişilik kazandırma amacı da olması gerekiyor. Genelde bu konu üzerinde duracak işte. Belli bir okul türünden mezuniyetin belli bir kişilik kazandıracağı gibi nedensel bir çıkarıma gitmek istemiyorsak da yapılan araştırmalarda dini bir yapılanmaya mensubiyetin bazı gelişim figürlerine önemli katkıda bulunduğu sonucuna varılmıştır. Mesleki din eğitimi ise kişilerde kuvvetli bir vicdan gelişimine açar. Yani okuduğunuz bölüm sizin kişilik gelişiminiz için kişiliğinizi ortaya koymakta nedir? Etkendir, önemlidir. Bu yüzden okuduğunuz bölümü seçtiğiniz zaman buna dikkat etmeniz gerekiyor. Örneğin mesleki din eğitimi aldığınız zaman sizin vicdan duygunuz daha çok gelişmiş olacak. Ne oldu gözüm ya?
Neyse, devam ediyoruz. Okulun kişilik ve dindarlık üzerindeki etkisi daha sonraki bölümlerde detaylı olarak incelenecekse de burada şunu söylemekte yarar vardır. İmam Hatip Lisesi öğrencileri hayatlarının önemli bir kısmını ilişki biçimleriyle, iklimiyle, öğretmen tutumlarıyla milli eğitim sistemimizde din eğitiminin verildiği bu kurumlarda geçirmektedirler. Ve bu kurumlar onların kişilikleri üzerinde kaçınılmaz etki yapmaktadır. Bu çalışmanın temel amacı nedensel bir ilişki öne sürmeksizin İmam Hatip Lisesi öğrencileri ile genel lise öğrencilerinin kişilik özelliklerini karşılaştırılmasıdır. Bu durumda psikolojinin verilerinin eğitime aktarılması büyük önem taşımaktadır. Yani işte eğitim verilecek, eğitim verildiği zaman neye göre eğitim verilmesi gerekiyor? Tabii ki insan psikolojisine göre verilmesi gerekiyor. Örneğin işte 6 yaşındaki çocuk farklı anlar, 10 yaşındaki çocuk farklı anlar, sonra 18 yaşındaki çocuk farklı anlar. Bu yüzden psikolojinin verilerinin eğitime aktarılması gerekiyor. Bu husus önemlidir diyor. Bütün dini inanç ve davranışların temelinde insanın ruhi cephesinin özellikleri çok önemli yer tutmaktadır. Din eğitiminde başarılı olmak için mizaç ve kabiliyetler dikkate alınmalı, zihin, irade, his ve heyecan gelişimine tesir eden dış faktörler göz önünde tutulmalıdır. Bu çerçevede kişilik nedir? Kişiliği etkileyen çevresel faktörler nelerdir? Aile ve okulun tesiri nedir? Okulla dini gelişim arasında bir ilişki var mıdır? Dinin kişiliğe etkisi nedir? Soruları akla gelmektedir. Bu sorular çerçevesinde kavramsal bir çatı oluşturulduktan sonra uygulamamızla ilgili kısma geçilecektir diyor. Şimdi temel kavramlarımız birincisi kişiliktir. Dediğim gibi önceki videolarda da kişiliğin ne olduğunu anlatmıştık ama bu video izlendiği zaman diğer videoların izlenmesine ihtiyaç duymadan anlaşılmasını istiyorum. Bu yüzden yine kişiliğin ne olduğunu anlatıyorum. Kişilik psikolojinin karmaşık konularından biri olmasına rağmen genel tanımlarda iki unsur öne çıkmaktadır. Özgünlük ve devamlılık. Yani bir kişinin kişiliğinin ne olduğunu sorduğumuz zaman aslında o kişiye özgün olan, o kişinin şahsiyetinde devamlılık gösteren özelliklerini sormuş oluyoruz. Kişilik bireyin özel ve ayrıcı davranışlarını içermektedir. Özeldir çünkü bireyin sıklıkla yaptığı ya da en tipik davranışlarını temsil eder. Ayırt edicidir çünkü birey bu davranışlarıyla başkalarından ayrılır. Kişilik bireyin özelliklerinden tutarlı ve sürekli davranış kalıpları biçiminde tanımlanabilir. Bir insanı başkalarından ayıran bilişsel, duygusal ve davranışsal özelliklerin tümüne verilen addır kişilik. Özetle bunu anlatıyor. Peki kişilik nereden geliyor? İnsanın kişiliği. Diyor ki kişilik çevre ile kalıtımın bir fonksiyonudur. Yani sadece çevreden kaynaklanan bir şey değildir. Aynı zamanda kalıtım da genlerden de gelen bir şeydir kişilik.
Çevresel faktörleri merkeze alırsak aile, oyun sahaları ve okullar çocukların yaşamlarındaki esas yerlerdir. Yani insanın hayatında çevresel hayatın insanın kişiliğinde etkili olan çevresel faktörler nelerdir diye sorduğumuz zaman aile, oyun sahaları ve okullardır diyebiliriz. Ya çocuk okulda yaşadığı şeylerle ne yapar? Kişiliğini meydana getirir. Yine oyun sahalarında, yine aile içerisinde ne yapar? Kişiliğini ortaya koyar. Okul çevresi ve kişilik diye başlık atılmış. Okulun çevresel bir faktör olarak çocuğun tüm gelişimlerinde önemli bir yer tuttuğu giriş bölümünde belirtilmişti. Bu bölümde bu konunun detayları verilecektir. Genel prensip olarak okul ve aile tarzlarının karşılıklı birbirini desteklemesi çocukluk ve gençlik dönemlerinde olumlu kişilik gelişimini sağlar. Yani işte genç insan ne yapar? Okulda bazı şeyleri görür, evde de bazı şeyleri görür ve bu ikisinin etkileşimi sayesinde ortaya bir şey olur. Ortaya karışık bir kişilik ortaya çıkar. Yani ne sadece okulda gördükleriyle ne de sadece aile içerisinde gördükleriyle kişiliği oturur. Her ikisinin beraber yürümesiyle oturur. Bunu anlatıyor. Kişilik gelişimi bütün ülkelerin eğitiminden beklediği gizli işlevlerden kişilik gelişimi bütün ülkelerin eğitiminden beklediği gizli işlevlerden biridir. Eğitimin ve okulun en son amacı karakter oluşumu yani iyi ahlaklı bireyler yetiştirmektir. Mesela ABD Ohio nasıl okunuyor bilmiyorum. Eyaleti eğitim masası tüm okullarda çocuklara şu karakterlerin kazandırılması için çalışma sürdürmektedir. Merhamet ve şefkat, nezaket, hoşgörü, dürüstlük, öz denetim, sebat, sorumluluk, öz kabul, cesaret, bir de kişilik bütünlüğü. Bakın burada kişilik bütünlüğünü de ne yapıyor? Eğitimin sağlaması gereken karakterlerden olduğunu bu Ohio Eyaleti eğitim masası ortaya koymuş. Okul çocuğun değer sistemine katkıda bulunan aileden sonraki en önemli kurumdur. Yani aile en önemli kurumdur ama ondan sonraki en önemli kurum nedir? Okuldur. Çünkü işte hafta içi 5 gün mesela okula gideriz. Çocukken. O sabah 8'de gideriz. Ta saat işte 3'e 4'e kadar. Yani günümüzün çoğu orada geçer. Bir de orada arkadaşlarımız vardır, okuldaki arkadaşlarımız. Öğretmenler vardır. Bu okul içerisinde bu anlattığım faktörlerden ne oluruz? Bu anlattığım faktörlerden etkileniriz ve kişiliğimiz o sayede oturmaya başlar. Bu yüzden öğretmenlerin iyi öğretmen olması, kaliteli öğretmen olması, sadece bilgi olarak değil de karakter olarak da iyi insan olması önemlidir. Çünkü onun orada gösterdiği şeyler de işte ahlaki davranışlar da öğrencilerin hayatına etkili olacaktır ve onların kişiliğinin oluşmasında ne olacaktır? Etkili olacaktır. Örneğin bir hoca işte ateistse ve sürekli ateizmden anlatıyorsa, sürekli ateist vurgusunu anlatıyorsa bu nedir? İşte öğrencilerin ateizme sempati duymalarını sağlayacaktır. Tabii ki öğretmen ateist olabilir.
Ateist öğretmen şey yapamaz, <clears throat> öğretmenlik yapamaz demiyoruz. Aksine bunu okul içerisinde sürekli bunu aksettirmesi sıkıntı olabilir. Veya işte ne bileyim farklı bir dinden farklı bir kişi bunu anlattığı zaman ne olur? O anlattığı şeyin öğrenciler tarafından sevilmesini sağlar. Bu yüzden hocaların kaliteli olması gerekiyor. Aynı şekilde işte öğretmen içki içiyordur ve bunu ikide bir öğrencilere anlatıyordur. Öğrenciler de buna merak salar ve bu yüzden içkiye merak saldıkları için bunu deneyebilirler. Yani bu şekilde bütün kötü özelliklerin öğretmenden uzak olması gerekiyor. Öğretmen bunlardan uzak değilse bile bunu okul hayatında öğrencilere göstermemesi gerekiyor. Yani bu sorumluluğun kendisine ait olduğunu bilmesi gerekiyor. Böyle bir sorumluluğunun olduğunu bilmesi gerekiyor. Aksi takdirde öğretmenlerin öğrencilere aktaracağı şeyler kötü olabilir. Devam ediyoruz. İyi bir kişilik gelişimi için ilk öğretim çocuklarına yönelik 4 hedef aşağıdaki gibidir diyor. Birincisi özgüven ve birliktelik fikrinin inşa edilmesi. İkincisi işbirliği ve başkalarına yardımın öğrenilmesi. Üçüncüsü ahlaki seçimler yapabilmek. Dördüncüsü karar verme sürecinde katılmak. Bütün bunlar çocukta olumlu şahsiyet gelişimi sağlayacaktır. Okulun önemli bir boyutu olarak sınıf ortamı çocuğun benlik anlayışına, okul adaptasyonuna ve sosyal ilişkilerine olduğu kadar ahlaki gelişim ve cinsiyet rolü öğrenimine de etki eder diyor. Demokratik sınıf atmosferinin en belirleyici yönü olan öğretmenin öğrenciyi olduğu gibi kabulü ve etkililiği çocukta iyi bir benlik kavramı ne yapar? Kavramı oluşturmaktadır. Sınıf içi atmosferlerin diğer bir özelliği olan etkin öğretim yöntemlerinin kullanımı da çocuğun sosyal duygusal gelişimini olumlu yönde etkiler. Öğrenciler için özellikle küçük yaşlarda en büyük örnek öğretmendir. Onun şahsiyetinin öğrencinin düşünce yapısında ve kişiliğinin şekillenmesinde büyük bir etkisi ve önemi vardır. Öğretmen bilgili, kültürlü olduğu kadar iyi bir karakter ve yüce bir şahsiyet sahibi olmalıdır. Az önce benim anlattığım şey işte. Dini okulların dini kişilik üzerindeki etkileri incelenecek olursa literatürde farklı sonuçlar elde edilmiştir, rastlanmaktadır. Okulun dindarlık üzerindeki etkisi üzerinde yapılan çalışmaların sonuçlarını şu şekilde özetleyebiliriz. Birincisi, dini okullar yoğun bir şekilde devam edilirse daha etkilidir. İkincisi, dindar ailelerden gelen çocuklar zaten dindar olduklarından daha az dindar ailelerden gelen çocuklar da daha çok etkilidirler.
Yine üçüncüsü şu konunun açığa çıkmasını sağlayacak çalışmalara hala ihtiyaç vardır. Okul mu yoksa aile mi dini eğitimin etkililiği üzerinde fazla söz sahibidir. Bunu tam kestiremiyoruz diyor o zaman yazar. Eski bir çalışma yine 92-93 yine galiba. Bunu da unuttum. Üçüncü başlığımız din ve kişilik. Din ve kişilik arasındaki ilişki çok geniş bir literatürü kapsamaktadır. Bir kişinin kendine mahsus dini özelliklerinin bütününe dini kişilik denir. Bir kişinin dini inançları, duyguları, düşünceleri, şüpheleri, dini tutum ve davranışların dine yaklaşım ve dini esasları değerlendirme tarzı onun dini şahsiyetini oluşturur. Ve dini inançlar açık biçimde kişilik üzerinde etkilidir özetle. Neyse işte anlatıyor uzun uzun. Dinin kişilik üzerinde etkili olduğunu burada özetlemiş olalım. İşte dindarlığın sadece tek bir kategori olarak değerlendirilemeyeceği aşikardır. Psikologlar dindarlığın farklı algılanması, yaşaması ile ilgili çeşitli ölçekler geliştirmişlerdir. Bunlardan en meşhuru ve hala pek çok araştırmacı tarafından kullanılan Allport'un geliştirdiği iç güdümlü dindarlık ve dış güdümlü dindarlık. Şimdi araştırmaya geçiyoruz. İşte amacı anlatıyor, yöntemi anlatıyor, araştırma modelini anlatıyor, evren ve örneklemi anlatıyor. İşte 16 yaş üzeri İmam Hatip Lisesi öğrencileri ve genel lise öğrencileri üzerinden yapılmaktadır bu. Toplam 5 İmam Hatip ve 5 genel lise katılmıştır buna. Örnekleme 250'si İmam Hatip, 250'si de genel liseden katılmıştır. Toplam 500 öğrencidir. Sonra işte verilerin toplanması, araştırmada kullanılan araçlar, ölçekler, öğrenci tanımı formu, verilerin çözümü ve yorumlanması. Sonra bulguları anlatıyor. Sonra ACL ölçeğinin alt boyutlarına ilişkin bulgular diyor. Sonra İHL ve genel lise, yani İmam Hatip liseleri ve genel liselere göre ortalamalar ve standart sapmalar ve bağımsız grup T testi sonuçlarını bir tablo şeklinde vermiştir. İşte tablo 2'de görüldüğü gibi İmam Hatip Lisesi öğrencileri ilgi görme, otokontrol ve bağımsızlık kişilik özellikleri bakımından Türkiye ortalamasının üstünde puanlar almışlardır. Genel lise öğrencileri ise bağımsızlık, yaratıcı kişilik, değişiklik, saldırganlık, özgüven, ilgi görme ve gösteriş kişilik özellikleri bazında Türkiye ortalamasının üzerindedirler. Genel lise öğrencileri ile İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin başarma, duyguları anlama, ideal benlik, karşı cinsle ilişki, kişilik uyum ve özgüven puanları arasında herhangi bir anlamlı fark ortaya çıkmamıştır. Düzen, ilgi görme, otokontrol, uyarlık ve sebat puanlarında İmam Hatip Lisesi lehine anlamlı bir fark çıkarken bağımsızlık, değişiklik, gösteriş, saldırganlık ve yaratıcı kişilik puanlarında genel liseler lehine anlamlı bir farklılık ortaya çıkmıştır. Bu şekilde bulgular böyledir. Sonra yorumlar yapıyor.
Yorumları biz geçiyoruz. Ondan sonra öneriler kısmına geçiyoruz. Ne yapılabilir bu konuda? Birincisi, din eğitiminde kalite isteniyorsa din eğitimcisi adaylarının seçiminde onların karakter ve kişilik yapılarına dikkat edilmeli. Yani sadece bilgi seviyelerine bakılmaması gerekiyor. Aynı şekilde onların karakter ve kişilik yapılarına da bakılması gerekir. İkincisi, din eğitimi etkinlikleri gerçekleştirilirken çocukların içinde bulundukları gelişim dönemleri, bu dönemin karakteristik özellikleri dikkate alınmalıdır. Yani her dönemde farklı özelliklere sahiptir gençler, öğrenciler. Bu yüzden buna dikkat edilmesi gerekiyor. Üçüncüsü, din eğitimcilerinin öncelikli ilgileri din eğitiminin içeriği ya da müfredatı üzerinde değil, öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçları üzerinde yoğunlaşmalıdır. Yani çünkü öğrencilere onların ilgi ve ihtiyaçlarına göre bir şeyler kazandırılabilir. Aksi takdirde sadece belli bir din eğitimi içeriği ve müfredatı koyduğumuz zaman bunu öğrenmek istemeyebiliyorlar. Dördüncüsü, Elias Goldman Ronald'ın da belirttiği gibi din eğitimi hayat ve tecrübe merkezi olmalıdır. Her din eğitimcisi mutlaka öğrencilerinin günlük yaşantılarını takip ederek onların tecrübelerini, kullandıkları dili, ilgilerini, ihtiyaçlarını, hoşlandıkları şeyleri, karakterlerini ve tutumlarını değerlendirmelidir. Ancak böyle bir dini eğitim öğrencilerin günlük yaşamlarına girme şansına sahiptir. Aksi takdirde öğretilen bilgiler teorik olmaktan öteye geçemeyebilir. Bildiğiniz üzere dini hayat nedir? İşte pratiktedir. Sadece teorikte anlattığı zaman bir şey ifade etmiyor. Bu yüzden ne yapmak gerekiyor? Öğrencinin pratik hayatına girmek gerekiyor. Beşincisi, öğretmenler son derece esnek olmalıdır. Öğretmenlerin katı tutumları öğrencilerin öğrendikleri bilgileri özümsemelerine engel olabileceği gibi gelişim dönemlerinin özellikleri de dikkate alındığında bir takım kişilik çalışmalarında neden olabilecektir. Ayrıca fiziki cezalandırmalardan da kaçınılmalıdır. Çünkü fiziki cezalar bir şeye yaramıyor diye anlatıyor. Altıncısı, özellikle dini konuların hayatın bütünü içindeki yerine fırsat buldukça değinilmeli. Dini konular bir ezber işi olmaktan çıkarılarak kişinin şahsiyetine yarayacak tarzda anlaşılır ve yaşanabilir şekilde verilmelidir. Yedincisi, yapılan çalışmalar dini inanç ve değerlerin en azından dini yönelime sahip kişiler için ruh sağlığını koruyucu etkileri olduğunu ortaya koymaktadır. Psikoloji eğitiminde ve araştırmalarında bu dikkate alınmalı. Ayrıca din eğitimi alan öğrencilere bu etkiyle ilgili bilgiler kazandırılmalıdır. Sekizincisi, din eğitiminde başarılı olmak için psikolojinin bu konudaki araştırmalarından yararlanmak şarttır. Yine öğrencilerin kazandıkları davranış değişikliklerinin kişiliklerinin birer parçası olacağı muhakkaktır. O halde birey eğitilirken aynı zamanda onlara kişilik de kazandırılmaktadır. Bu bağlamda ilgili yönetmenlikler yeniden gözden geçirilmeli ve kişilik gelişimine uygun olarak yeniden geliştirilmelidir. Onuncusu, tüm öğretmen ve okul yöneticileri din eğitimi Verilen kuruma sempatik bir hava getirmelidirler. Çünkü sempatik bir hava getirmedikleri zaman, bunu zorla öğrendikleri zaman bu onlara bir şey kazandırmıyor. Aksine dine düşman olmalarına sebep oluyor. 11.si eğitim etkinlikleri öğretmene öğretme eğitme görevini yüklediği gibi öğrenciye de öğrenme ve uygulamada kendi davranışları üzerinde sorumluluk hissi meydana getirecek nitelikte olmalıdır. Eğitimde önemli olan bireyin davranışlarının bir başkası tarafından değil bizzat kendisi tarafından denetlenmesidir ve bu şekilde öğrenciye bu kazanılması gerektiriyor. Yani sorumluluk sahibi olması gerektiğini ne yapman gerekiyor? Ona öğretmek gerekiyor. 12.si dinin insan tecrübe ve davranışları üzerindeki rolü konusunda derinlemesine ve daha odaklanmış psikolojik araştırmalara ihtiyaç vardır. Din psikolojisi ile diğer sosyal, gelişimsel, kognitif ve klinik psikoloji arasındaki ilişkiyi araştıran çalışmalar yapılmalıdır. Bu araştırmaların sayısı ve elde edilen sonuçların artmasıyla birlikte bunların pratiğe de dökülmesi uygulanacak din eğitimi programlarının niteliğini ve etkililiğini olumlu yönde artacaktır. 13.sü eğitim, özellikle de din eğitimi bir bakıma ahlaki bir yatırım niteliği taşımaktadır. Ancak bu yatırımın etkililiği sadece okuldaki eğitim öğretim etkinlikleriyle gerçekleştirilemez. Şüphesiz ailenin de bu yatırımda önemli bir payı vardır. Bu nedenle ailelerin okulla işbirliği yapmalarını sağlayan ya da kolaylaştıran bir dizi yönetsel tedbir alınmalıdır. Çünkü işte okulda dini şeyler öğretiyorsun ama eve gidiyorsun. Örneğin içki içme diyorsunuz ama işte eve gidiyor çocuk. Babası annesi içki içiyor. O zaman ne olacak? İçki içmenin kötü bir şey olduğunu zihinsel olarak kavrayamayacak. Son olarak denetim eğitimin ayrılmaz bir parçasıdır. Bütün eğitim süreci içinde iyi ve kaliteli eğitim ne kadar önemliyse bu etkinliklerin iyi bir şekilde denetlenmesi de o derece önemlidir. Bilginin de belirttiği üzere bütün özel eğitim alanlarında olduğu gibi din eğitimi ve öğretimi alanında da planlı ve kasıtlı etkiler geçerlidir. Yani din eğitimi planlı ve bilinçli olarak yapılabilir ve denetlenebilir. Bu bağlamda yapılması gereken eğitimciler kadar eğitim deneticilerinin de iyi yetiştirilmesi ve seçilmesidir. Bu şekilde öneriler kısmımızda bitiriyoruz ve bu makalenin de sonuna geliyoruz. Güzel bir makaleydi. Teşekkür ediyoruz hocamıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.